Bakın size iki tane hikaye anlatayım. Kaç bir kişi gelmiş hocam? Affınıza sığınarak hemen bir araya sorayım onu. Kaç kişi efendim, gelmiş? Bir sıradan başlayalım mı? Başlayalım. Richard von Mises, matematik. Çok güzel. Von Neumann, ekonomi. Chris Arnold, kimya, kozmik, zooloji, Heilbronn, botanik, ee, Hitler, Arabistik, Krantz, eski Yunan felsefesi. Sadece şey de değil yani sayısal bilimler de değil. Sözel yani işte. tabii, tabii, şey tabii. Her, alanda. her alanda. Kardeşim alana. kim varsa istiyoruz. Çünkü sende hiç kimse yok. Hatta Peki. ve hatta Atatürk ısrar etmiş. Schwartz Atatürk'e geliyor. Atatürk diyor ki bak ben en iyisini istiyorum. Hmm. İşte bunlar çeşitli konulara bakarken diş hekimliğinde en üstte Kantorovic. Hah bunu alalım diyor Atatürk. Onun üzerine Schwartz diyor ki, excelans diyor orada küçük bir sorun var diyor. Atatürk diyor nedir Neydi? sorun? Efendim diyor bu arkadaş sosyal demokrattı. Şu anda konsantrasyon kampında oturuyor. <laughs> hmm. Reich, hükümeti, Reich hükümeti bunu vermezdi. Atatürk diyor ki bu en iyi mi diyor. Evet diyor. Ama diyor ver. Sen onu bana bırak diyor. İstanbul'dan resmi olarak Ay hükümetinden e, Kantorovic isteniyor. 2-3 ay geçiyor cevap yok. Zavallı Schwartz tekrar Atatürk'e geliyor. Selam diyor. Ben diyor zaten halinizi arz ettim. Vermezler bunu. Diyor. Atatürk dur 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 diyor. Tevfik Rüştü arası çağırıyor. Dışişleri bak. Diyor ki Tevfik diyor. Reich hükümetine bir nota çekin diyor. Bizim notumuza cevap vermemek Türkiye Cumhuriyeti hükümetine kasti bir hakaret midir? Hocam biraz da riskli bir hareket. Şimdi bir saldırsalar o zaman zaten gücümüz yok. Ne? <laughs> Hayır o zaman Hitler'in saldıracak durumu yok. Ha, o da güçsüz, Abi, güçsüz, güçsüz. o dönem. Doğru. Yani. Tamam, Değil doğru. Mi? Yani Hitler bir taraftan da taraftar arıyor kimseyle kapışacak ha. durumda değil. Atatürk Tek bir kozu ya. var yani. Onu boş, ha. boş ha. Ve şey ve değil o. 48 saatte şak diye geliyor buraya. Vay be. Kantorovic. Ondan sonra e, duyuluyor ki İran Şahı dişlerinden evet. şikayet. Çok bu. E, Raviz Rı... miydi? Şey, Atatürk'te buluşan. Rıza Şah Behlevi. Rıza Şah Behlevi. Şeyden, dişlerinden rahatsız. E, diyorlar ki ya şey lazım. Protez lazım. Kantarovic bir numara dünyada. O taraflarda da yok. Atatürk hemen haber gönderiyor. Ee, diyor ki Majeste diyor böyle böyle bir sıkıntınız olduğunu duyduk. Çok üzüldük. E, ee, derdinize deva olacak. Dünyadaki en iyi insan şu anda bizde diyor. Onun üzerine şu an resmi bir ziyaret yapıyor. O ziyaret sebebi de bir de bu mu yani? Abi Dolmabahçe Sarayı'nda Dolma Bahçe Sarayında özel dişçi muayenehanesi kuruluyor. Kantorovitch saraya geliyor ve İran Şahına protez yapıyor. <gülüyor> <gülüyor> Ücret almış yani şey mı acaba? Olunca işte e, lideri bile getirtiyorsun yani ilim yani olduğu zaman. Atatürk o kadar farkındaki her şeyi Aynı Atatürk öyle. en önemli temel olarak şunu görüyor. İyi adamın varsa kötü yola gidemezsin kardeşim.